dinleyicimizin de şöyle bir sorusu var önemli bir konu ee, diyor ki sizin diyor sözün özü programı akşamki sözün özü programında bir söz nakletmiştiniz diyor işin içinden çıkamadım mam bir gibi hazretlerini bir kimse rızık Allahü Teala'dandır fakat kulun da hareket etmesi lazımdır derse bir kimse kafir olur buyuruyor. Abi diyor ben diyor buna çok korktum diyor. Çünkü hep diyor şöyle söylüyoruz. allah Teala rızkımıza kefildir ama hani sebeplere de yapışmak lazımdır diyoruz. Sebeplere yapışmaktır sözü ayrı. E, kulun hareket etmesi lazım sözü ayrı. Kulun da hareket etmesi lazım ayrı. Ayrı. Şimdi <laughs> e, sebeplere yapışmak ifadesinde sebeplere yapışmak ifadesinde rızka Cenab-ı Hak kefildir bu rızkı sebeplerin altında gizlemiştir. Allah Teala'nın emrine uyarak bu sebeplere yapışın. Rızkı Cenab-ı baktan bekliyorsun, sebepten beklemiyorsun. Peki öbür sözde yani İmam Bergi ve Rahmetullah Ali Hazretleri'nin buyurduğu e, rızık Allah'tandır ama kulun da hareket etmesi lazım. Yani sadece Allah Teala'dan diye gelmez o, kul hareket etmesi gelmez o. E, yani kulun da katkısı var. İması anlamı düşüncesi var uçsuzun içerisinde. Bunun için İmam Bir etti. Daha doğrusu yer e talim verir. Kılık yapmışlar. Yani hiç böyle kaytaracak şey bulan şey yapmamışlar. Niye mesela yaratmak kelimesini Allah-u Teala'dan başka hiçbir mahluk için kullanmak caiz değildir. Küfür olur ifadesi var. Yaratmak kelimesini. Niye? Ama o niyetle söylemiyorum. Ya niyetine bakılmaz o işte. Orada da kulun hareket etmesi lazım derken yani Allah-u Teala tek başına yapamaz bu işi. Ben de varım. Ben hareket etmezsem Cenab-ı Hak bir şey yapamaz. Manası çıkar orada. Onun için aynı şekilde onu iyi anlamak gerekir. Yoksa... Ya allah Teala sebepsiz de yaratabilir. Hı hı. Hareketsiz de yaratabilir. Tabi. Dilediği şekilde yaratır. allah Teala ehl-i sünnet halimleri buyuruyorlar ki Cenab-ı Hak kudretini sebepler altında gizlemiştir. Ee, dolayısıyla şu ifade de geçiyor. Adeti ilahiyesi buyuruluyor. Yani Allah-u Teala'nın adeti sebepler altında. Mesela şimdi hava kapalı bugün. Sabahleyin de yağmur yağmış. Ha bak sizin haberlerde. Yarın açılacakmış nasip olursa. Ha Yarın açılacakmış. <laughs> öyle tahmin ediyorlar. <laughs> rapor bu verdik. Yer onun gök onun. Dilerse yağdır, dilerse yağdır. İster açar ister kapatır. <laughs> Biz, bizi ilgilendirmez. Şimdi bulut bir sebeptir. Bulut geldi mutlaka yağmur yağar mı? Yağmaz. Yağmaz. Evem işte yağmurlar yağdı. Yani e, buğdayların olması için mutlaka yağmur yağması lazım. Öyle değil mi? hayırlısını ver. Babaannemler kuşakları bunu iyi anlamışlar. Tabi o sort mezunu onlar. Meseleyi iyi anlamışlar. E, oğlum öyle deme. Cenab-ı Hak hayırlısını versin. Bereketlisini versin. Hep de öyle derler Yağmurunda, karında. Hep yani ara, a -a, ağızlarında alıştırmışlar. E, ...pelesenk etmişler e, şeylerine... E, e, oğlum hayırlısını işte ...hayırlısı olsun... ...evlilik diyorsun hayırlısı... ...iş diyorsun hayırlısı... ...ondan sonra ne bileyim ben e, öğrenciyim diyorsun hayırlısı... ...hepsine aynı şekilde onu söylerlerdi... ...çünkü... Mustafa Bey, ya ...Yağmur yağmazsa işte bitkiler olmaz... ...arkadaşım yağmur çok yağdığı zaman bitkiler de çürür... ...biliyor musun sen? Çok yağırsa da olmuyor yani... ...ben köy çocuğu. ...çok yağdığı zaman ha buğdayı yatırır... Buğday yatır bir şey olmaz ondan sana Tane mane falan hak ettire. Ha, hayvanlara saman olur. O kadar yani. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hayırlısını versin. Hatta e, şeyde Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri hep buyurularmış. Ömründe ölümünde hayırlısı diyor. Ömründe ölümünde. E, bunu Hüseyin Hilmi Efendi Ahmetullah Aleyh talebesi hep şey yaparlar. Ve onun damadı ve talebesi olan Enver abiler de bize naklederlerdi. Hep duyardık. Ömrün de ölümün de hayırlısı. Ya ömrün de hayırlısı, ölümün de hayırlısı olur mu? Mustafa şimdi konu konuyu açıyor da. Orta okula gidiyordum. Köyden gelmişim. Babaannemle beraber kalıyoruz. Benim gardırobum falan yoktu, ütümüz de yoktu. Ütü lazım olduğu zaman yatağın altında nenem pantolonu böyle katlar koyardı, Onun üstünde yatardım sabahleyin ütülenmiş o kadar çıkardım. Ya o halimden ben de unuttum ama hiçbir şikayetim de söz konusu değildi. Bir gün gidiyorum e, ...ortokula... ...ortokuldayım... E, ortaokuldayım. Ya yani şeyde bir kaza olmuş. E, i̇şte Konya şimdi Mumuni Hastanesi diyorlar. O hastane caddesi. Büyük bir cadde. Orada adam yerde yatıyor. Ölmüş. O zaman e, böyle e, çıplak e, kadın resimleri falan basan günaydın gazetesi, makasın gazetesi çok trajide yüksekti falan. Böyle açık e, kadın resimleri falan bulunan şeyleri hepsini adamın üstüne örtmüşler. Ya daha bu ermediğimi hatırlıyorum. Yani hayal meyal o yaşımı. Ya Mustafa Bey onu öyle görünce ta o zamanlar. Yani Rabbi dedim bana böyle bir ölüm nasip etme. Böyle bir ölüm nasip etme. Çünkü o resimler bulunduğu müddetçe rahmet bereketi gelmez oraya sonradan kitaplarda okudum. Demek ki allah Teala muhafaza etmiş. Yani gönlümdekini aynı şekilde gönlüme gelen oydu. Ya Rabbi bana böyle bir ölüm nasip etme. Onun için de sonra mesela duyduk büyüklerden ölümün de ömrün de hayırlısını diye. Ömrün de ölümün de hayırlısı. Ee, her şeyin hayırlısı mı? Evet her şeyin hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Hani demin siz sebep işte İmam Bir gibi Hazretleri'nin o sözü e, hareket etmesi lazım bunu ben anlayamadım diyor. Doğru a, şey Ama tebrik ederiz. Ya yani insan aynı şekilde ya olmaz böyle şey demiyor. Ben anlayamadım diyor. Tamam mı? Dikkatini çekmiş. Ya. Ha, ama ne güzel bir şey bu. Ya bugün bugünün insanın en büyük şeyi ben anlayamadım yok. Böyle şey olur mu ya falan. Böyle yazılır mı ya falan. Ya bir dakika bir. Ya arkada senin aklın ermediyse, altyapı müsait değilse. Ya bu ne demek? ki? Burada Murat nedir? Onu düşün. Ondan sonra açıyor Kur'an tercümesini. Burada böyle falan. Yak bu ayetin zamanı geçmiştir artık. Bunu da şey yapmaz. Diz soru gidiyor. Kitap kafir olup gidiyor. Ee, i̇nsanlara e, mesela daha önceki dergahlarla, medreselerde ilk öğretilen şey neymiş biliyor musun? Edep. Ne demek o? Haddini bilmek. ...haddini bilmek... ...ilk öğretilen oymuş... ...haddini bilmek... ...zaten... ...bir kimse... E, ...hani meşhur bir söz var ya... ...başkasının yumruğunu yemeyen... ...kendi yumruğunu batman taşı zannediyor... ...veyahut da balloz zannediyor kendi yumruğunu... ...ama yiyince aklı başına geliyor... ...ya allah Teala... ...bedeni kuvvetler olduğu gibi... ...fiziki aynı şekilde görüntüler olduğu gibi... ...akıl, zeka, hafıza... ...kalp, gönül... E, Bunların da aynı şekilde şeyler farklı ya. Kuvvetleri farklı. Kuvvetleri farklı. Allah Teala bazılarına öyle ihsan bulunmuş ki hani derler ya lep de beden leblebi anlıyor. Hani meşhurdur bu Şahın Akşemen Buhari Hazretleri. <laughs> bir gün birisi gelmiş sohbet edelim falan filan. Hiç konuşmamış mübarek. Yarım saat kırk dakika falan. O demiş ki hani demiş sohbet ediyordu falan bir şey olmadı falan. Tabii ki, içinden diyor bunu. Ya Ama Cenab-ı Hak öyle bir ihsanda bulunmuş ki onlar senin e, gönlünün içindekini de aynı şekilde görüyor. Buyuruyorlar ki bizim konuşmamız, e, susmamızdan bir şey anlamayan konuşmamızdan hiçbir şey anlamaz. Hiçbir şey anlamaz. Ve Cenab-ı Hak öyle bir güç kuvvet ihsan etmiş ki bunu Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hayatını ve sahabe kiram efendilerimizin hayatlarını çok dikkatli bir şekilde okuyan rahatlanlar bir defa okudu anlayamadı bir daha bir daha bir daha, bir daha netice itibariyle anlar. Çünkü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramın kendi kabiliyetlerine göre kendi kalbindekini hani bugün bilgisayar düşün bilgisayarda nasıl karşı tarafa 10 bin sayfalı kitabı gönderiyorsun şak diye yerleştiriyor kalbine. böyle bir kabiliyet kuvvet vermiş. İslam i̇şte alimlerinde de var, varislerinde de var bu, evliyada da var bu. Şak diye yerleştiriyor bunu. Evet öyle şey olur mu? Ha, sen de olmadıysa hemen reddettin, inkar ettin, attın falan. Beş para etmezsin o zaman. Ha. Peki bunlar okudukça, okudukça ha dersin cana bakın böyle farklı kullar var. Farklı yaratmış. Kalk gidebilirsin. Ya. He. Ondan sonra böyle şey yaparsın falan, böyle şey yaparsın. Onun için mesela e, İslam hakkında okuyor, saatte bir de okuyor. Burasını diyor anlayamadım. Güzel biz de anlayamadık. Biz de hayattayken hocamız aynı şekilde sorduk. 3-5 kişi okurduk sen ne anladın sen ne anladın diye şey yapıyorduk. Adam oturuyor oradan bir şey anlamıştır. Orada satıyor sana. Ben diyor Saadet'i ebediyede okudum. Ben mektubatta okudum. Ben böyle böyledir falan. Ya öyle midir? Nerede okudun? Ya o dediği yere bakıyorsun hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Daha Fatih de serviste de gelirken dedi radyoda böyle anlattın ama değil mahallede öyle yazmıyor. Cık. Allah Allah o dediği konuyu hatırladım. Dedi bak ben gidince bakacağım. Sen de bak. Ama dedim senin anlattığın gibi değil orası diye hatırlıyorum. Ama dedim git bakacağım. Gelir gelmez hemen açtım baktım. Hemen açtım baktım. Onun anladığı gibi değil. Ortadan bir tane cümleyi çekmiş. Bütün konu öyle zannediyor. Halbuki yukarıdan itibaren izah ede ede geliyor. On sonra hüküm bildiriliyor. On sonra hüküm bildiriliyor. Ertesi gün yok. Daha ertesi gün yok. İki hafta falan servis edilmedi biliyor musun? Sonra bir yerde yakaladım. Dedim ben gider gitmez baktım sen de. Ha, baktım abi dedi öyle değilmiş dedi. Ya insan şöyle der ya. Bir de bir İsmail Battak abimiz vardı Allah rahmet eylesin. Çok kibar, nazik birisi. Bir gün, servise bindik. Ya dedi sen dedi şey dedin dedi bugün radyoda dedi Ramazan bayramının da gecesi e, sonra gelir dedim Evet dedim İsmail abi öyle gelir dedim. E, öyle dedim. Ya dedi il mahalle sanki farklı yazıyor dedi. Allah Allah dedim ben gideyim bakayım dedim ben yani şey eve gidiyoruz. Gittim hemen açtım baktım. Meğer sadece Arefe gecesi kurban bayramı dört gecesi sonra gelirmiş. Açtım telefon. Dedim İsmail abi Allah razı olsun teşekkür ederim. Bayram deyince dedim ben hepsini dedim aynı kategoriye koymuşum. <laughs> Allah Teala razı olsun. E tabi abi. E, şimdi, Söyle dedi, iş var. Söyle ha, iş var yani. Şeye, o İsmail abiye dedim tabi abi. abi dedim ya hepimizin anlayışı farklı. Anlayış farklı ve bazen dedim hani niye e, büyükler böyle Mesela Seyyid Abdülhakim Arba Hazretleri bir şey anlatıyor Kitap açarlarmış. Bunun sebebi, bunun sebebi, halbuki biliyor. Mesela mübarekler buyuruyor ki, Efendi Hazretleri onları biliyor. Niye kitap açıyor? Her şeyden önce bir, kibrini kırıyor. Kendi kibrini kırıyor. Nefsi kırıyor. Şşşt diyor, diyor, yanlış vurmuş diye şeyler şey yapma. Açıyor kitabı. Kitaptan ayrıca geliyor. Vay be hoca böyle falan önünde hiçbir şey yoktu böyle. Salladı gitti, salladı gitti. Hülbüller <laughs> gibi konuştu. <laughs> ha öyle diyorlar değil mi? Halbuki kitaptan anlatması gerekiyor. Oraya bakması gerekiyor. Bu bir ikincisi öğretiyorlar. Ha, yani talebelerine kendi kafanıza göre konuşmayın. Hatırda yanlış kalabilir. Ha. Hatırda yanlış kalabilir. Yani kitaba bak. Ondan sonra aynı şekilde onu oradan nakletti. Onun için de hemen abiler, allah Allah'a rahmet eylesin. Nakleden aziz olur. Kendinden konuşunda zelil olur. hakikaten böyle pet, e, pat diye açığa açığa verir. Onun için İmam gibi Hazretleri'nin o buyurduklarından murat o Murat onu iyi, iyi yani tekrar tekrar okuyunca anlaşılır anlaşılmayacak bir yani şey değil. O, o dinleyicimizin bizim söylediği şey söylenebilir yani sonraki söylediği. Tabi tabi can. Onu, onu hep mi söylüyor? Tabi. Yani. İkisi aynı anlama aynı gelmiyor. Şey değil yani. Aynı anlama gelmiyor. Onu mesela icat kelimesiyle yaratmak kelimesi aynı anlama gelmiyor. Birisi keşfetmek anlamı var ama yaratmakta yok. Başka anlam yok. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Buyurunuz hocam. Efendim dinleyicimiz ilk dinleyicimiz. E, faizsiz dedi bankalar kredi veriyor. Bazen gazetelerde görüyor mahiyetini bilmiyorum. Gerçekten faizsizse mahsur yok. Promosyon onda da mahsur yok. Çok kimse burada allamelik yapıyor da onların dediği gibi değil o. Caizdir. Rahatla kullansın. E, takma diş yani müteharrik girip çıkıyor. Protez. Bunların manisi yok. Yani böyle protez olan diyelim ki bütün dişler gitti. Eskiden altta üstte protez. Onu taklit etmesine de gerek yok. Hanefi mezhebinde, Maliki ve Eşafi mezhebin takdir de gerek yok. Efendim işte dört mezhebe o ayrı bir mesele. Takva olur. O ayrı bir mesele. Efendim e, son dinleyicimiz de oğlum dedi nişanlı. E, dedi bunlar görüşü ediyor. Hani günahtan kurtulmaları için dini iki hakiklerini yapsak. Efendim olabilir de hani Ramazan Şerif'ten sonra olacak. Bazen bu çok büyük handikapa sebep olabiliyor. Yani onun için dinin nikah dini, yani şey düğüne yakın ya düzgün alsalardı keşke. Ha keşke öyle olsa. Çünkü e, bize çok geliyor çünkü. Yani. Ya düğün olacağında iki gün öncesinden mesela ayrılıyor. Ondan sonra hadi bakalım falan işte mehildi şuydu. Oo iki aile birbirine geliyorlar. Yaşanacak şeyleri yaşayıp bitiriyorlar zaten. Evet evet. Allah belge muhafaza. Şimdi e, biz Mustafa Bey'le arada bir şeyler konuşuyorduk da e, bugün derslerin hepsi işte saldırmışlar. İsrail. İsrail. E, bunlar kendi bombalamışlar. Kendilerine gelen, bunlar kendilerine kendim de e, aynı ıktan gelen bin kadar peygamberi e, şehit etmişler. Yahudiler. Evet. İsrail oğulları. Evet İsrail oğulları. Hikmet ilahi. Yusuf Aleyhisselam kuyu yatanlar bunlar. Öldürmek isteyenler de bunlar. Yusuf Aleyhisselam. Ve diğer gene peygamberler Yahya Aleyhisselam'ın aynı şekilde şehit edilmesine ya bin kadar buyuruyor kitaplarda öyle yazıyor. Dolayısıyla kendilerinden başka birisine hayat hakkı tanımazlar. Yahudiler ve İngilizler bu iki millet kendisini insanlığın aynı şekilde efendisi kabul eder. Diğer insanları köle hizmetçi, ölmüş ölmemiş, aç kalmış, susuz kalmış bunların umurunda bile değil. Umurunda bile değil. Merhamet, insanlık böyle bir şey söz konusu değil. Ellerine imkan geçtiği zaman kesmedikleri, yapmadıkları halt yoktur. Herkes keser. Böyle bir millet. İnsan olarak görmüyor zaten. Heh. Kendileri de açıklıyor yok, yani şekilde. Savunma de bakanları dedi dediği hayvanlarla yani, mücadele ediyoruz Dolayısıyla, dolayısıyla e, yani bunlar hastaneymiş. Ondan sonra çocukların bulunduğu yermiş. Oralara aynı şekilde. Şimdi benim hatırıma gelen şu. Bu 99 deprem olduğu ya. Evet. Japonya'dan e, bu e, ne diyorlar jeofizik mi diyorlar yer mühendisleri gelmişler falan bakmışlar o zamanki o şeyi falan. Orada adam putperest olduğu halde bir şey demiş. Ya demiş siz ne yaptınız ki tanrınızı bu kadar kızdırdınız. Putperest bu adam ya biliyor musun? <laughs> siz demiş ne yaptıydınız ki demiş yani tanrınızı bu kadar kızdırdınız. Ya bunu putperest bir Japon söylüyor biliyor musun? Halbuki o Japon'un, o putres Japon'un o söylediği söz yanlış değil. Kadap durup dururken gelmez. Bazen zelzel olarak, bazen sel olarak, bazen başka türlü, bazen soğuk olarak, bazen de insan eliyle gelir bu. Bir i̇nsan eliyle gelir. Eğer bir yerde allah Teala'nın dinine doğru olarak hizmet varsa oraya umum bela gelmez. Hani başka belalar, musibetler gelir. Ama umumi gelmez. Umumi bela işte Suriye'ye geldi, Afganistan'a geldi. Ee, onlar umumi beladır. Ee, Irak'a geldi. Ee, peki bakıyorsun. Ya daha bu yaz e, yani ibret de almıyorlar. Alamıyorlar da. Evladı aslında birisi. Yani daha ne, onlar Erbil'de kalıyorlar. Ee, Irak kökenliler, Yani Türkiye'ye hicret etmişler. Dedi ki Irak'a gittim. Hem yani tanıdıklar var. Hepsi dedi lisanlar Arapça ya. O ayeti mana veriyor. Ya dedi anlatmaya çalışıyorsun falan. Hiç aynı şekilde seni dinlemiyor dedi. Dedi ki ya senin çapın, kapasiten, o ayetteki muradı anlayacak durumda değil falan. Aa yok. Ondan sonra da, e ondan sonra da başımıza felaketler geliyor. Ne gelecekti ya peki? Ne gelecekti? Yani ...hani şeyde saatte biriydi var... ...İbrahim'in etem hazretlerine gelmişlerdi... ...efendim işte dua ediyoruz... ...dualarımız kabul olmuyor... ...Allah-u Teala cenneti çağırıyor... ...cennetlik amelleri terk ediyorsunuz... ...cehenneme çağırıyor... ...koşa koşa gidiyorsunuz... Ce e, ...cehennemde sakınmıyorsunuz... E ...ondan sonra da elinizi ka yediğini saram, ...iştiğini saran... allah Teala her an isyan ediyorsunuz... ...başınıza taş yağmadığına şükredin... ...başınıza taş yağmadığına şükredin... ...peki bu olarak aynı şekilde gönderildiği zaman bunlar belasını bulmaz mı? Bulmaz olur mu? Bir zamanlar Moğollar geldi İslam dünyası biçti gitti. Sonra şimdi Moğollar onlar, ismi, da biçtiler da ha, ismi cismi okunmuyor yani. Dünya devletleri arasında hükümleri bile yok. Bir gün gelecek bunlar da aynı şekilde biçilip gidecek. Ona destek verenler de yani bunun o İsrail'e destek veren Amerika'sı da, İngiltere'si de, Avrupa'sı da hepsi sonlarını hazırlıyorlar sonlarını hazırlıyorlar. Çünkü allah Teala e, her şeyi sebepler altında yaratır. Sebepler altında verir. E, bir zamanlar onu zaman zaman anlatıyoruz. <laughs> Evliyadan ayakları tutmayan kötürüm bir zat varmış. Hatta Murad-ı Müzevi Hazretleri de öyleymiş biliyor musun onu? Evladı Resulü o zat. Şey, Muhammed Mansur Hazretleri'nin talebesi Ayakları tutmuyor. Ayakları tutmuyor. Bir yere gitmesi gerekiyor bu zatın. İşte bir kervan bekliyorlar. O kervan gelince diyorlar böyle böyle tamam. Bir genç de üstlenmiş. O zat habire aynı şekilde hizmet ediyor. Habire hizmet ediyor falan. Ama eşkıya çevirmiş. O kervanın önünü kesmiş. Hepsini soymuş soğana çevirmiş. O evliya zat bakmış, yan kendisine hizmet eden o gencin de 3-5 kuruşu var. Eşkıya ona dokunmamış. Eşkıya böyle toparlamış giderken seslenmiş. Bu gençte de var diyor aradığınız şeyler. Almadınız onu. Geliyorlar hakikaten o gençteki paraları da alıp gidiyorlar. Neyse eşkıya gittikten sonra diyorlar ki efendim bu genç size hürmet etti. Saygı gösterdi. Ee, yani bir kusur da siz etmedi. onu sattınız. Ha, bugünkü tabiriyle. Evet ile, yani. Siz onu sattınız. Buyuralar ki allah Teala Teala zulüm eğer arşa dayanırsa anında cezasını verir. Para gösterildi. Bunların yapmış olduğu bu zulüm arşa dayanmadı. Ama bu gençten de o paraları alınca arşa dayandı. Zaten İslam askeri bunların peşindeydi. Bekleyin diyor. Ve bir müddet sonra hakikaten askerler ondan kıstırıyor. Hepsini imha ediyorlar. Bunların, bunlardan aldıkları para aynı şekilde askerler getirip veriyor bunlara. Yani zulüm şimdi yapılan bu zulüm yani alçaklar hastaneye saldırıyorsun sen tamam mı? Hastaneye saldırıyorsun. Her şey en ince yerinden, zulüm en kalın yerinden. Ha. Ondan sonra tabii ki artacak yani. Tabii artacak ve ondan sonra ondan sonra 11 gelecek. Ondan sonra 11 gelecek. Bir zamanlar Sovyetler so Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Komünist Rusya Afganistan'da o mücahitler taş atarak onları duman ettiler ve bitti yani. Sovyet Sosyalist Cumhuriyette Birliği dağıldı gitti. Şimdi İsrail de hak ettiğini görecek. Ona destek veren, hamisi olan Amerika'da görecek. O da dağılacak. Amerika Birleşik Devletleri kalmayacak parça parça olacaklar. Ha. Biz görürüz veya görmeyiz. Çünkü allah Teala rahmet eylesin. Kadir Mısıroğlu da yani tarihi seyir itibariyle mesela bakıyor. Onun bazı konuşmalarına ben dikkat etmiştim. Yenişe geçti diyor. Mesela devletlerde, ailelerde, şirketlerde bir çıkışı var. Bir duraklaması var sonra yeni işe geçer. ...devletlerde öyle. Ee, çıktı, çıktı, çıktı. O son da öyle. Yükseliş dönemi durakladı. Sonra gerilemeye başladı. Artık durduramıyorsunun, Artık bitti. Tarih sayfasında çekilecek. E bunlar da öyle. İnişe geçtiler. Peki inişe geçmeleri zulüm ettikçe hızlanır. Zulüm ettikçe hızlanır. Şeyde Musa Aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi Firavun'u bu. Allah-u Teala buyuruyor ki duanı kabul ettim. Ama buyuruyor şimdi o bak, tanrılık iddiasında bu adam. E, ben tanrıyım diyor. Kendisine taptırtırıyor. Ama e, şu anda o her gün şu kadar e, işte inek, koyun, keçi kesiyor. E, benim fakir kullarımı doyuruyor. O diyor bu işe devam ettikçe onu da boğmam. Bir ekonomik bugünkü tabirle sıkıntı geliyor. İlk kestiği yer orası oluyor. Fakirlere yeter. Orası gelişiyor. Salak bir sen keser mi kesmez. <laughs> Ondan sonra da tepe taklak olduk. Ee, Kızıldeniz'de boğuldu gitti. Tanrıyım tanrıyım diyen adam gitti. Hatta e, boğulurken o zaman diyor ki ben diyor Musa'nın Rabbine inandım. Ama artık diyor, iş işten geçti. Solanda. Tabii, iş işten çoktan geçti. İş bitti. Dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Haşa zulmetmez kumla hüdası, insanı çektiği kendi cezası. Bugün o coğrafyalarda bizim coğrafyamızda, buralarda çekilen sıkıntılar varsa, Türkiye'de öyle. Erzünet itikadından itenaf etmiş. Bir türlü iki yakın bir araya gelmemiş. Adama bakıyorsun Müslüman. Camiye gidiyor. Beş vakit namazında sakal da bırakmış. Adam söz veriyor, sözünde durmuyor. Yalan söylüyor, gıybet ediyor. Diğer kötülüklerin hepsini çok rahatlıkla yapıyor. Ondan sonra da mangalda kül bırakmayarak aynı şekilde şey cennette kendisini eğer tahsis ediyor. Cennete biz gitmeyeceğiz de kim gidecek falan. Yani tuttuğu yol yol değil. E o zaman sen Allah Teala inkar ediyorsan Allah Teala seni sana niye yardım etsin ki? Ya bunlar aynı şekilde okunurken söylenirken laf olsun diye mi okuyorlar bilmiyorum. Yavuz Sultan Selim Han Mısır seferine giderken ...Suriye'nin bağlık bahçelerinden... ...savaştan önce gittim, gördüm... ...Suriye hakkında çok büyük araziler var... ...o bağlık bahçelerinden geçiriyor... ...orduyu, bilerek geçiriyor... ...Sinay'a girmeden... ...konaklatıyor orduyu... ...ondan sonra da tellallarla bağırttırıyor... ...sultan rahatsızlandı, bir elma... ...yani elması olan, gelir, var. elması olan var mı... ...ses seda çıkmıyor... ...emir veriyor, aradın... Şey, ...erlerin diyor, aynı şekilde... ...askerin torbalarına bakın... ...bir tane elma bulamıyorlar şükür secdesine kapanıyor. Niye yapıyor bunu Yavuz Sultan Selim Han? Haram işleyen orduya Allah-u Teala yardım etmez ya. Sina'yı geçemez öbür türlü. Şükrediyor. Elhamdülillah Rabbim bana böyle askerler nasip etmiş. Ondan sonra bastı çölü geçti. O Toman Bay denen adam da oradan beklemiyordu. Şaşırdı kaldı. Nasıl geçti bu çölü diye. E geçer tabii ki. E Osmanlı'nın başarılı zamanlarına bak. E Kanuni döneminde hani Macaristan bağlarından geçiyorlar falan. E sonra diyorlar ki bağ kalmadı hepsi gitti. E sonra geliyor bakıyor ki evet bazı yerlerde üzüm koparılmış ama küçük küçük keseler var. Ana, adam böyle bir sevilmiş böyle bir sevilmiş. kanun huzuruna lan bir şey arz edeceğim. sultana illa sultana. Çıkartıyor. Buyur diyor falan. Diyor ki böyle böyle böyle. Hemen arattırıyor. Hemen arat diyor. Kim bu diyor. Ondan sonra e, hemen diyor bunu askerden çekin. uzaklaştır Uzaklaştırın. Uzaklaştırın adam diyor ki, ben mükafat vereceğinizi zannediyordum. Diyor ki, eğer bedelini ödemeseydi, canı da gidecekti. Bedelini ödediği için sadece bu kadar cezayla kaldı. İzinsiz parasını ona koymak suretiyle de alamaz diyor. Ve seni bulmadıkça ve devlet olarak aynı şekilde seninle, senden bunları biz talep etmedikçe, o ferdi hareket edemez diyor. Dini biz bize böyle emrediyor onu. Birisi yanlış yaptığı zaman ona göz yumarsan, o yanlışlık diğerlerine de sirayet eder. Ya o zaman aynı şekilde bunlar zafer kazanıyordu. Bir avuç insan, evet bir avuç insan. Ama Allah Teala yardım ediyor onlara. Ya şeyde e, o Allah rahmet eylesin Şah Türkiye'ye Türkiye gazetesine geldiğinde işte e, resimli roman yazıyordu falan da e, biz de tahsiye için okurduk onları. E, bir gün yani babam yaşında adamcağız Allah rahmet eylesin, çok temiz bir insandı. Dedim ki Şah bunlar dedim hep böyle dedim hani hayali mi? Yok dedi Osmancım dedi hayali olur mu dedi biz peçevi tarihinden alıyoruz yazıyoruz. Peçevi tarihinden alıyor ve yazıyoruz. Orada bir şey anlatılıyor şimdi. Şeyde Romaya içerisinde bulunan sınırlarda 2500 Akıncı birleşmiş. Karşılarına 40 bin kişilik Rus askeri çıkmış. Hemen bunlar oturmuşlar, istişare iş etmişler. Roman köylüleri falan da tepelere çıkmışlar. Bu ne olacak? Çünkü 40 bin kişilik tu dese Türklük de bu olacaklar. Bunlar atlara binmişler. Ondan sonra ya Allah bismillah Allahu Ekber diye hucuma geçmişler. Hristiyan Roman köylüleri diyor ki gökten atlar da bunlara yardım ediyordu. Vurup geçip gidiyorlar. E sen Allah'a tam tabi olursan Ha sana yardım eder öbür türlü olmaz. Gökten ebabil kuşlarının gelmesini bekleyenler var. Şu anda. Yani Layıksan gelir. Eğer böyleysen gelir yani. Tabii böyleysen öbür türlü çok beklersiniz. Tabii. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. teşekkür ederiz Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.